Merhaba arkadaşlar, önümde OPPO Reno13 FS var ve size yazılım sıfırlamasını nasıl yapacağımı göstereceğim. Yapmanız gereken tek şey, güç tuşuna ve ses açma tuşuna aynı anda basmak ve basılı tutmak. Yumuşak bir titreşim hissettiğinizde her iki tuştan da parmaklarınızı çekebilirsiniz ve telefonunuzun yeniden başlatılmasını bekleyin. Eğer yeniden başlamazsa güç tuşuna tekrar basın. Ve şimdi etkinleşmesini bekleyin. Şimdi bir kilit deseniniz varsa onu çizin. Hepsi bu kadar, işlem tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın.